Malatya'nın tam merkezi. En ünlü kapalı çarşısının karşısı. Yeni caminin arka tarafı. Yeni cami yıkılmış tabi. Sadece birkaç kişi ateşte ısınıyor. Ve çarşı merkezinde sekiz on polis aracı, ambulans, onun ötesinde birkaç iş makinesi. Ama enkazların başında kimse yok. Ve yüzlerce bina yıkılmış. Sadece şimdiye kadar görebildiğim tek bir enkaz üzerinde çalışma yapılıyor. Onun dışında yok. Ve kentin sadece çarşı merkezini dolaşabildim bu süreçte. Çok büyük bir yıkım. Çok güçlü bir yıkım. Ee, sanırım Malatya tarihindeki en büyük depremlerden biri. Ee, şu anda kentte hayalet kent gibi. Kent boşaltılmış. Kentte yaşayanların büyük kısmı kenti terk ederek yakın köylere, akrabalarına ya da varsa köy evlerine doğru gitmişler. Ancak her yerde risk var zaten. Kalan binaların hepsi de riskli durumda. Ee, şimdilik diyeceğim bu kadar sevgili Veysel. Haber olarak yaparsınız siz artık.